Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere söz verdiğim gibi Fortnite V Papel çekilişimizi yapacağız. Ve yorumlara sadece oyun isminizi yazmanız yeterliydi. Saat 1'e kadar yazmanız lazımdı. Ve 3'te çekilişimiz açıklanacaktı videoyla beraber. Video geçmeden önce hemen açıklayayım dedim. Herkesin ismi bir kere yazılacak bu arada. 3 kere yazanların da bir kere yazılacak. Bir kere yazanların da bir kere yazılacak. Gördüğünüz gibi kazananların sayısı 1. Aşağı inelim, hemen çekilişimizi çekelim. Bakalım kim kazanacak ve başlangıca basalım. Evet arkadaşlar, bakalım kim kazanacak çekilişimizi. Ve kazanan Gadat 7761. Yanlış okumadım herhalde, yorumlara yazar. Evet arkadaşlar, çekilişi Gadat kazandı. Gadat yorumlara istediği karakteri yazsın ya da ne istiyorsa yazabilir. 1000 papel ya da 1200 olur. En fazla 1200 olsun. İstediğini yazsın. Ben ona ne istiyorsa atacağım zaten. Yorumlara da yazar atıldım atılmadım diye ya da fotoğraflı bir şekilde size kanıtlar. Evet arkadaşlar, seyir zevki mükemmel bir videomuz oldu.
Allah bismillah.
Güvençle birlikte hemen videomuza geçelim. Bol killi.
Haydi bismillah.
Şimdiden iyi seyirler.
Oğlum da aşağı inmedik, adamlar taramaya başladı lan. Hop. Bunda yüklü yok değil mi?
Yok herhalde, bilmiyorum. Ben bunu ilk defa giriyorum.
Yemin et.
Hmm.
Ben geçen girdim bir kere daha. Ananı satayım, adam bizim tarıyor. Nerede bu? Adam yanımda. Öldü. Arkadaşı geldi. Basayım şuna, geldim. Neredesin? O yanımda. Oo.
Ne oldu lan?
Adama fena vurdu. Öldü.
Öldü biri.
Var. Oo.
Geldim.
Mermi bitti, mermi bitti. Oğlum ne oluyor?
Tam sakin, yanındayım.
Bir daha yedi. Bir daha yedi.
37.
46 yedi White. White 46 yedi. Oğlum. Labo yanlışlıkla kazma atacağım. Nerede? Öldü.
Oha pezevenge. Tövbe estağfurullah bak.
<laughs>
Tövbe tövbe. Gel gel. Hızlı bas.
Adam var geliyor. Ben basıyorum, bekle bekle.
Atmayayım mı?
At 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 at. Bu nerede oğlum? Gördüm. Gel yanımıza.
30. 34.
Nerede? Öldü. <laughs> Benle geldi adam. Canın var mı? Gel gel. Hızlı gel. Şunu da basarsın.
Mino falan var.
Adam var, dikkatli ol. Kapat. Mermi değiştireyim de mermi yok ama. Nerede oğlum adam?
Gel yanıma.
Bas bas. Gördüm adamı. Gel yanıma. Oğlum bu ne lan? Öldü. İyi yedi.
Nerede lan?
Yanımda. Gel Güvenç. Oo.
Salam yedik.
Lan vuramadım adamı yerde dururken. Bize kim vurdu lan? Bu mu vurdu sadece?
Bilmiyorum valla.
Roket geliyor lan.
Yok.
Oğlum gri pump'la oynuyorum biliyor musun 2 saattir? Bakayım şurada AR MR yok mu?
Ben SMG ile oynuyorum bir de
Bu ne? AR mi?
öyle bir şey sanki. Çıkıyorum.
Oğlum açılmıyor. Fena adam vurduk lan. Yeniden doğma var değil mi? Adam var.
Var var.
Geldi gel gel hızlı gel.
Gördüm.
Nerede? İşaretle işaretle. Bak gördüm.
Binanın diğer tarafına iki tarafında da.
39. Çık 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 adama çık.
Oh mermi bitti.
Oğlum.
Oha.
Bekle onu aldım kısa.
Bekle 10 13 saniye dayan.
Öldü. Oğlum ben bunları alırım. Nerede bu? White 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 white. Öldüremiyorsan geldim.
Silahım yok gel. Ben lazım ya.
Nerede? İşaretle. Tamam öldü.
Burada kaçıyor.
Oğlum canım az. Ben de vuramıyorum. Kırma lan o kadar da gel.
Benim gidip lootumu almam lazım.
Ben alanda mıyım? Can basayım bir bekle. Bekle aga. Bana bir can lazım biraz. Gördüm adamı.
Bende mermi de yok kanka.
White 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 öldü. Bitirmeyelim de doğmasın yanına bekle.
Ananı. Ya bu nasıl white oğlum?
Ha öldü öldü, ben öldürdüm adamı.
Nasıl öldü? Ben öldüm.
Tam başka adam öldürmüş. Arkadaşı yeniden aldı.
Kaç saniye doğuyor?
Doğdum.
Ya o burayı sadece yapı yapıyor ya.
Bayağı yedi. Altında şu an. Aa orospu arkadaşı ya. Bu ne?
Ka doğu yeniden doğu git.
Ben şut bıraktım.
Yok gerek yok. Lan canları bir ya. Nasıl öldüm bunlara?
Kanka yeni, sürekli yeniden doğuyor mu? Silahım yok.
Arkadaş.
Canım da yok.
Öldürdüm. Nerede arkadaş ya? Keşke öldürüm bitirmeseydim ama şimdi aklıma geldi. O şok dalgası var, çok dalgası var alacağım. 50'lik bıraktım oraya al. Şul istiyor mu?
Yok yok bastım.
Arkadaşı kaçtı ya. Gördüm.
Tam 40, son 40 saniye.
Öldü. Oğlum ne oluyor bana?
Aha doğdu diğeri de.
Öldü. Yok arka ölmemiş lan. Nerede lan? Adam gördüm.
Burada.
Öldü.
Burada da var.
Bekle canım çok az.
Aha white diyor.
Yanında da güvenç. Sana mı geleyim adama mı gideyim?
Tam ben sana geldim de arkamızda adam var ya.
Gel şunu öldürek o zaman hızlı gel. Kaçıyor gel. Gel şurada.
Nerede oğlum?
Bana kit lazım. Gidiyor gidiyor şurada tara. Şurayı tara git git git. Adam geldi. Sniper deniyor lan.
Oh.
Nereden deniyor? Öleceğim ama.
Bilmiyorum görmedim. Öldü. Öldü.
Helal lan sana. Adam sıkıyor, başka adam sıkıyor.
Oha oha. İki taraftan da yedim onu satayım ya.
Hızlı da.
Geliyorum bekle. Doğdum. 5, 4, 3.
Adam canı az da dalmıyor. Adamlar bana geldi. Benden uzaklaş ya sen. Böyle loot'unu al hızlı gibi bir şey yap. Yedi yine.
Oha. Canlandırma devre dışı. Oğlum bizim yapının içine pusmuş lan 2-3 takım.
Öldün mü sen? Gitti mi?
Evet. Evet.
Senin için maç alacağım o zaman, izle. Çok ciddi oynuyorum şu an. 60 şey 50'lik. 50'lik çıkarsa win. Bu ne lan? Şu pump iyi mi?
Yani.
Oh my god. Tutar mı? Bili. Reis ben sizin üstünüzdeyim. Şimdi size şöyle bir şey yapsam. 7.32 sen bekle. Hop. Oğlum diğeri nerede ya? Gel gel gel. Oo, white diyor. Ben senin yapına gidiyorum o zaman hadi. Gel. Gel.
Helal lan sana.
<laughs> Oğlum ne yaptın lan? Fena oynadık he. Oğlum bir tane ilk defa video denedik arkadaşlar. İlk de oldu. Hamzeren 50 kere deniyoruz kanka, 50 kere. Kolay win ya Güvenç.
Kolaydı canım.
Neyse beyler, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.